Şiddetli yağış yine caddeleri, sokakları teslim aldı. Hatay'ın birçok ilçesinde şiddetli yağışın birkaç saatte teslim aldığı cadde ve sokaklarda vatandaşlar mağdur oldu. Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatsu'nun yıllardır vurdum duymazlığının sebep olduğu tablo yine değişmedi. Onlarca cadde, yüzlerce sokakta zemin kat, iş yeri ve evleri su bastı, araçlar su birikintilerinin içinden zor ilerledi. Hatsu'ya isyan eden vatandaşlar yıllardır aynı cadde ve sokaklarda yaşanan su baskınlarının bile bile tedbir almayan yetkililere diyecek bir sözlerinin kalmadığını ifade ederek yağmur yağınca değil yağmadan tedbir alınmalı, mazgallar açılmalı, temizlenmeliydi dediler.